Kaan gel gel. Bak bakayım bu neymiş.
Vallahi bilgisayar parçasına benziyor.
Yapma ya. Allah Allah. Hiç anlamadık biz o kadarını. Ben zannettim ki şanzıman parçası. Ya diyorum ki işe yarar bir şey mi ona bak diyorum.
Vallahi abi bilemiyorum ki şimdi. Bilgisayardan sökülmüş gibi.
Ya bozulmuş yani. İyi. At gitsin o zaman. Erdal nerede?
Gelmedi daha.
Uyuyordur o evde şimdi. <laughs> Allah. Neyse hadi görüşürüz çırak.
Bu neymiş ya?
Oo. Acayip inanılmaz enteresan bir şey biliyor musun? Çok Oo vallahi acayip güzel bir şey buldum yemin ediyorum ya. Ba bir bıraksana sen bir dakika attın.
Versene bir ver.
Sen onu oradan attın ben gördüm ben aldım benim bu.
Oğlum ben atmadım, düşürdüm.
Sen attın elinle attın yalan söyleme.
Lan tükürürüm bak vallahi, ondan sonra haram zıkkım ederim bak.
Tamam ben sana ayna ayna derim ayna derim hepsi geri döner ayna. Ya bıraksana sen.
Hey, ye.
Benim bu vallahi ben aldım. Haline bak Allah aşkına kaç yaşında adamsın.
Oğlum atmadım, düşürdüm diyorum lan.
Niye at? Ben buldum. Ya beni bırak. Yürü git. Yürü git. Ya Erdal bu ne biliyor musun? Bu yerde ayak köpeği, yerde ayak, yerde ayak köpeği.
Oğlum gel. Bak değerli bir şeydi o. Kesin değerli bir şeydi bak tüh. İşe yarar bir şeydi ya. Oğlum niye atma demiyorsun?